23 Nisan, 23 Nisan geldi, dalgalansın bayraklar. Bayramı ağaç bildi, kıpırdandı yapraklar.
Hakkındır güzel çocuk. Oyna sevin, hiç durma, şenlensin dört bir bucak, çalınsın davul zurna.
Tutuşalım el ele, bir yere toplanalım. Atamıza bak hele, teker teker analım.
Bakma küçük çağına, sen kahraman bir ersin. Allah Türk çocuğuna çok bayramlar göstersin.
Okulumuz süslensin, bayrağımız yükselsin. Kore'deki şehitler bugün bayrama gelsin.
Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan.
Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan. 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Gün aydın, gözün aydın, sayısız devrim saydım, dünyayı bin ün yaydım, o mutlu Nisan bugün.
Bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstü.
Bugün edildi ilan yeni bir Türk milleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Can bugün işte neşe işte han. Sevincin çok derdin az. Bundan ünlü gün olmaz.
23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir. Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.